Yeni arkadaşımız Gani.
Tamam, artık inebilirsin.
Ah, tamam. Oh. Oh. <laughs> Kendimi harika hissediyorum.
Güzel.
Teşekkür ederim Hena. Artık gitmeliyim. Görüşürüz.
<laughs> Tamam, güle güle.
Merhaba.
Nasılsın Hena?
Merhaba Ruki. Merhaba Pet.
Ha?
Ne oldu?
<laughs> Hiçbir şey. Senden aldığım alet kutusunu iade etmek için geldim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sen sağ ol. Gerçekten çok işe yaradı. O fotoğraf ne?
Bu mu?
Bu otobüsü tanımıyorum.
Onun adı Vandi.
Garaja sık sık gelip gidiyorum ama onu hiç görmedim.
Geçen yıl hurdaya ayrıldı. Çok uzun süre hizmet etti. Yarın garaja Vandi'nin hafıza çipini devralan bir otobüs gelecek. O yüzden eski günleri hatırladım.
Hafıza çipi mi? Yani bu yeni otobüs Vandi'nin tüm hatıralarını beynine mi aktaracak?
Hayır, öyle olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen eski hatıralar hafıza çipinden silinmiştir.
<clears throat> Ruki, nöbet değişim saati geliyor. Hadi gidelim.
Tamam. Hoşça kal Hena.
Güle güle çocuklar.
O kimin fotoğrafıydı?
Vandi adında bir otobüsün.
Vandi mi?
Onu tanıyor musun?
Aa, elbette. Vandi uzun süre burada vazife yaptı. Hena otobüs garajında çalışmaya başladığından beri buradaydı. İkisi çok iyi arkadaş oldular. Çok çalışkan ve iyi kalpli bir otobüstü. Herkese yardım ederdi. Tabii herkes de onu çok severdi. Ama çok uzun süredir çalıştığı için paslandı. O yüzden geçen yıl hurdaya çıkarıldı.
Aa, bu arada şu hafıza çipi denen şey nedir?
Oo, Hena Vandi'nin gitmesine çok üzüldü. O yüzden onun hafıza çipini uzun süre yanında sakladı.
Vandi.
Yeni bir gün başlıyor.
Hena! Günaydın.
Aa, ne kadar erken kalkmışsınız.
Evet.
Bugün garajıma yeni bir otobüsün gelmesini bekliyoruz.
Ha? Yeni otobüs mü?
Hı hı.
Öyle mi? Ne zaman geliyor?
Peki rengi ne?
Adını biliyor musun?
<laughs> Durun çocuklar, teker teker sorun.
Merhaba Hena.
Ha? İşte geliyor. Sito.
Merhaba çocuklar. Burada olmanıza sevindim.
Merhaba Sito.
Bakın, bugünden itibaren aranıza yeni bir otobüs katılıyor. Hadi onları selamla.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Gani.
Merhaba Gani. Ben Tayo.
Ben de Rogi.
Benim adım da Leni.
Tanıştığımıza sevindim.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Hena.
Merhaba Hena.
Neden ona garajı gezdirmiyorsun Sito?
Çok isterim ama hemen işe gitmek zorundayım. Bu işi sizlerden biri yapabilir mi?
Evet, evet. Ben onu gezdirebilirim.
<laughs> Pekala Tayo, sen gezdir o zaman.
<laughs> Yaşasın. Hadi gidelim Gani.
Tamam.
<laughs>
Tayo yeni bir arkadaş edindiği için çok sevinçliydi.
Bak, burası araç yıkama istasyonu.
Anladım.
Şimdi sana nasıl yıkanacağını göstereyim. Beni seyret.
Tamam.
Bu taraftan girmen gerekiyor. Dikkatle seyret şimdi.
Peki.
<laughs> Aa, ne oluyor buna? Aa,
Bir sorun mu var?
Bilmiyorum. Makineyi durduramıyorum.
Olamaz. Derhal sistemi kapat.
Sistem kapatılıyor.
Kurtuldum. Makineyi sen mi durdurdun?
Acil durumlarda komut vererek makineyi durdurabilirsin.
Ah, evet doğru. Sanırım Hena bunu söylemişti.
İyisin değil mi?
<laughs> Çok iyiyim. Utanç verici bir durum. Oysa havalı görünmek istiyorum. <clears throat> Hadi gel, benzin istasyonuna gidelim.
Tamam.
Küçük otobüs Tayo. <laughs> İşte depomuzu doldurduğumuz yer burası.
Aa, anladım.
Sana depomuzu nasıl doldurduğumuzu göstereyim. Seyret ve öğren.
Tamam.
<laughs>
Lütfen geri alın. Lütfen depo kapağınızı açın.
Peki. Aa, olamaz, rezil oldum. Aa, olamaz. Bir daha deneyeyim.
Doldurma işlemi başladı.
<laughs> Yine çok utandım. Sürekli hata yapıyorum. <laughs> Gördün değil mi? Şimdi sen dene.
Peki.
Doldurma işlemi tamamlandı.
<laughs> Eminim o da şimdi bir hata yapacak. Ha?
Doldurma işlemi başladı.
Bu nasıl olabilir? İlk kez bunu yapıyor olmasına rağmen gayet güzel beceriyor. Bitti mi?
Doldurma işlemi tamamlandı.
<clears throat> Hadi şimdi antrenman alanına gidelim.
Peki.
Hı? Bu çok tuhaf. Gani buralara hiç yabancı gibi görünmüyor. İşte yola çıkmadan önce antrenman yaptığımız yer burası.
Aa.
Burada gerekli eğitimi aldıktan sonra şehirde çalışmaya başlayabilirsin.
Aa. Aa. <laughs> Evet.
Aa, neredeyse unutuyordum. Şimdi işe gitmem gerekiyor. Benimle gelmek ister misin?
Sahi gelebilir miyim?
<laughs> Elbette. Sana yolları gösteririm. Beni takip et.
Tamam.
<laughs>
Ha? Oo.
Kafan karıştı değil mi?
Oh.
Ama başta herkes böyle olur.
Ha. Evet.
<laughs> Ona numaralarımı göstereceğim. İlerideki otobüs durağını görüyor musun?
Hı hı.
Şimdi sana yolcuları duraktan nasıl alman gerektiğini göstereceğim. <laughs> Hadi gidelim.
Tamam.
Otobüs durağının tam önünde durabilmek için şimdiden yavaşlamaya başlamalısın.
Tayo, bence biraz daha yavaşlasan iyi olur.
Hı? Hiç gerek yok. Bence bu en doğru hız. Dikkatle seyret şimdi.
Ah!
Oh!
Aa, yeni takımım senin
Oh!
Ah!
yüzünden mahvoldu.
Üstüm başım çamur oldu.
Özür dilerim. İnanın çok üzgünüm.
Burada özellikle dikkatli olman gerekir. Bu durakta yağmur yüzünden sık sık su birikir.
Hale bak.
Oh, evet. Dün çok yağmur yağmıştı. <laughs> Ha?
<laughs>
Ama sen bunu nereden biliyorsun Gani?
Doğrusu hiçbir fikrim yok.
Ha?
Nedir o? Aa, olamaz. Yolda çalışma var ama bir sonraki durağa gitmek için bu yoldan geçmem gerek.
Rogi! Ah, yolda çalışma var.
Ha? Evet, Tayo, 23 numaralı durağa nereden gidileceğini biliyor musun?
Benim de o durağa gitmem gerekiyor. Ama bildiğim ve kullandığım tek yol bu.
Aa, peki şimdi ne yapacağız? Yolcularımız orada bizi bekliyor. Ha.
Aa.
Aa, çocuklar,
Ha?
Aa?
ben başka bir yol olduğunu biliyorum.
Sahi mi?
Gerçekten mi? Peki nereden biliyorsun?
Aa.
Derhal sistemi kapat.
Sistem kapatılıyor.
Tayo'nun aklına Gani'nin garajda yaptıkları geldi.
Bu durakta yağmur yüzünden sık sık su birikir.
Rogi, Gani'nin talimatlarına uysak iyi olur.
Emin misin?
Gani, lütfen öne geç.
Ha?
Peki.
Ha? Bizim bile bilmediğimiz bir yolu Gani nasıl bilebilir ki?
Boş ver, takip edip görelim.
Aa, bunu yaptığımıza hala inanamıyorum. Gani bize nasıl yol gösterebilir? Bu onun şehir merkezindeki ilk günü değil mi?
Buradan sağa dönelim hadi.
Ha? Aa.
Nedendir bilinmez Tayo Gani'nin yolu bulabileceğine inanıyordu.
Ha? Aa, Tayo, beni dinlemiyor musun? Hey! Beni bekleyin!
Aa.
Gani, doğru yolda olduğumuzdan emin misin?
Aa, sanırım.
Ne? Tayo?
Aha.
Gani yolu bildiğinden o kadar emin değil.
Bence ona güvenip neler olacağına bakalım.
Aa, gidelim.
Uh-oh.
Tamam.
Hey! Çocuklar beni bekleyin!
İşte bu durak, değil mi?
Ha?
Ha?
Ha, doğru söylüyormuş. Bu nasıl olabilir? Her neyse, teşekkür ederiz Gani.
Durağın burada olduğunu nereden biliyordun?
Aslında her şeyi başından beri biliyormuşum gibi hissediyorum.
Ha? Ha?
Merhaba Leni, dönmüşsün.
Diğer arkadaşlar nerede?
Bildiğim kadarıyla Rogi'nin birkaç turu daha var. Ama Tayo ile Gani'nin birazdan gelmeleri gerekiyor.
Aa, işte geliyorlar.
Ha?
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Gani, iyi vakit geçirdin mi?
Evet.
Hena, sana bir şey söyleyeceğim.
Ha? Neymiş o?
Gani ile ilgili tuhaf bir durum söz konusu.
Tuhaf mı? Nasıl yani?
Daha yeni geldi ama her şeyi mükemmel yapıyor ve neyin ne olduğunu çok iyi biliyor.
Aa, gerçekten mi?
Evet, kaybolduğumuzda Rogi ile ben ne yöne gideceğimizi bilemezken o bize yol gösterdi.
Öyle mi?
Hı? Bunu yapabilir misin?
Ha? Hey. Ha? Ben neden yapamıyorum?
<laughs> Doğrusunu istersen Tayo, bana çok normal bir otobüs gibi görünüyor. Yani tıpkı sizler gibi.
Sahi mi?
Ha?
Ama onda farklı bir şey var. Aa.
Aa.
Gani, hayır öyle değil.
Artık küçük otobüslerin Gani adında yeni bir arkadaşları var. Acaba gerçekten Gani'nin bir sırrı olabilir mi?